선물을 준비하고 하는데 이번에 또 special하게 준비를 하고 있어서.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Biz Türk Army Bangtan'dan en az etkileşim alan kesimlerdeniz. Millet konsere gider görür, fan buluşmasına gider görür, başka bir sanatçının konserine gider görür, yolda öylesine yürürken bile görür. Görmese de sosyal medyada yorum alıp etkileşime boğulur. Biz de ağızlarından çıkan kelimelerde, üstlerindeki harflerde bile görelim diye dua ederiz. Bugün Namjoon'un Insta hesabında paylaştığı fotoğrafta üstündeki gömlekte her dilde seni seviyorum, çok özür dilerim yazıyor. Ama bizde şans yok ki. Olsa da böyle yarım oluyor zaten. Bir etkileşim alacağız, o da yarım yamalak olmuş gördüğünüz gibi. Kelimeler dikiş yerinde kalmış. Seni seviyorum cümlesinden sadece seni kelimesi görünürken çok özür dilerim kelimesi de kamera açısına giremediği için sadece çok ö kısmı görünüyor. Hayır, seni seviyorum dikiş kısmına geldi tamam da bari şu özür dilerim kısmını görünür şekilde çekseydim fotoyu be Namjoon. Neyse biz buna da şükür ederiz zaten. Geçenlerde bir ufak etkileşimde Yoongi'den almıştık. Bangkok'ta Son Gece adlı canlı yayınında yemek yiyip sohbet etmişti. Konser vermek, ziyaret etmek istediği yerlerden bahsetmişti. Bir sürü ülke saydı. Haliyle Türkiye ismini de gördü yorumlarda. Türkiye'de konser vermek istediğini söyledi.
터키에서도 공연하고 싶죠. 지금 여러 <coughs> 나라들 지금 나오고 있습니다.
Öyle aman aman büyük bir etkileşim değildi yine, ancak onun kurduğu bir cümlede ülkemin adını duymak mutlu hissettirmişti. Türkiye'de dahil yorumlardaki tüm ülkeleri bir gün ziyaret edeceğine inanıyor. Umut fakirin ekmeği, ben de inanayım bari. Yoongi bugün de yurt dışının son durağı Singapur'da yorgun olduğu ama yine de bizimle konuşmak istediği için kısa bir yayın açarak konserlerin sonuna geldiğini, sadece Kore konserinin kaldığını söyledi. Tek başına 2 ay süren bir tur yapmak kolay değil. Yoongi nasıl harika bir sanatçı olduğunu tüm dünyaya kanıtladı. Tek başına sahnede devleşerek seyirciyi eğlendiren, asla enerjisi düşmeyen, müziğe ve fanlarına saygılı bu büyük müzisyene hayran olduğum için kendimle gurur duyuyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum iyikilerim, sizi morluyorum.